Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım anın enerjisiyle alakalı. Ee, o nedenle e, eğer ki şu an bu videoyu izlemek içinizden gelmiyorsa, tamamen öyle aman tıklayayım diye tıkladıysanız şu an izlemeyin bu videoyu. Başka bir zaman için saklayın. Çünkü hani o anın enerjisini yakalamak önemli. Çünkü o ana gelecek o mesaj, anlatabildim mi? O anınıza gelecek. Dolayısıyla çok da içinizden gelmediyse kapatın gitsin. Daha sonra tekrardan bir tıklarsınız bakalım. Neyle alakalı? Dediğim gibi anın enerjisi bize ne söylüyor ve e, o enerjiyi nasıl koruyup yükseltip ya da hangi enerjiye odaklanıp geleceğe bunu nasıl, ne şekilde yansıtabiliriz ya da gelecekte ne şekilde yansıyacak, nasıl bir potansiyele sahip, bunu görelim. E, üç tane destemiz var burada. Üç desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Dediğim gibi eğer içinizden şu anda gelmiyorsa kapatın videoyu. Videoyu şöyle bir not alın, olmadı kenara post-itle falan <laughs> yapıştırın, tekrardan içinizden geldiğinde tıklarsınız. Belki o zaman çok daha e, anlamlı bir mesajı olabilir sizler için. Şimdi e, bu, bu noktada istediğiniz kadar durdurarak zaman yaratabilirsiniz kendinize. Ben şöyle bir de teker teker yakından göstermek istiyorum desteleri. Birinci destem, ikinci destem, üçüncü destem. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara kaldırıp ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Evet, şimdi merkezde benim kestiğim kart var ki bu e, Aşıklar kartı Büyük Arkan'dan önemli. Dolayısıyla anın enerjisinde bir karar verme durumu var. Bizim karar vermemiz gerekmekte. Şimdi, şu an.
Bu kart belirsizliği hiç sevmez ve bizi karar vermeye zorlar durumumuzla alakalı. E, gri alanda kalmamızı ilgi, istemez, kararsız bir durumda e, kalmamızı istemez. Dediğim gibi bizden bir karar beklemekte bu kart aslında. Kimi zaman evlilik teklifleri gibi kararlarda da görebiliyoruz bu kartı. E, kariyer hayatımız olabilir, taşınmalar olabilir, hayat ya da düşüncelerimizde belki de hiç fark etmez ama karar vermemiz gerekmekte. Main bu. Aşıklar kartının bir diğer ana anlamı ki isminde de göreceğiniz gibi yine aşıklar, yani dolayısıyla bir sevgi ve aşk durumundan da bahsediyor olabilir kart bizim için. Şimdi burada sırasıyla e, değinmemiz gereken üç tane enerjiyi görelim. E, Tılsım altılısı, Kupa dokuzlusu ve e, Yıldızlar kartı var. Yine bir büyük arkana kartı. Şimdi bizim zevk alacağımız herhangi bir şeye yatırım yapmamız gerekiyor karar verip. Yani geçmişi geride bırakıp geçmişte ya da böyle ihtimalleri, diğer ihtimali ya da diğer seçenekleri geride bırakıp bir tanesini seçmek ve o seçeneğe yatırım yapmak var. Bu yatırımda kesinlikle bu arada kendi, e, burada tamamen şu var. Bu arada sizin biraz dinlenme, sizin biraz böyle hayattan zevk alma, durumdan zevk alma zamanınız gelmiş. Yani anda sadece şuna odaklanın. Beyninizde e, bir an durma hali yaşayın ve karar verin. Karar verirken de neye yatırım yaptığınızda, neye elinize attığınızda ya da enerjinizi neye kanalize ettiğinde bundan hem siz zevk alabilirsiniz hem de hayallerinize, umutlarınıza e, şifa etkisi taşır bu. Yani yaptığınız iş, harcadığınız enerji üstüne üstlük bir de gelecekte de yansımasını bulur. Ee, bunun iç, iş, işin içerisine bu arada teknolojik konular da girebilir, bilginiz olsun. Gelenekselin çok ötesinde konular da girebilir. Alışılmışın dışında çok konular da girebilir. Bilginiz olsun ama kendinize özellikle sevdiğiniz ve zevk aldığınız şeylere e, yatırım yapmayı görüyoruz burada. Peki böyle bir şey yaparsak bu gelecekte nasıl yansır? Ee, çok güzel bir kart var burada. Kupa Kralı ve yanında da Tılsım Üçlüsü var. Bakın, rehberlik istiyorsak buradaki Kupa Kralı bizim için eğer bir sevgiliyi, hayali bir sevgiliyi ya da gerçek şu an hayatımızda olan bir kişiyi de temsil ediyorsa sevgisinin boyutunun ne kadar yüksek olduğunu görürüz kral olarak. Yani çok had safhada, romantik, sevgisini bize gösteriyor vesaire ve hatta bir onay alma durumu var burada. Basamak atlama daha doğrusu belki de ilişkide. Bunun yanı sıra eğer bu sanatsal bir konuya yatırımsa, yetenek gerektiren bir şeye yatırımsa, o konuda bir karar verdiysek yine sanatsal konularda alınacak onayları, basamak atlama ve yine o şey, onlara yapılan yatırımı görürüz burada tılsım üçlüsüyle birlikte. Ve ne kadar çok zevk aldığımızı, hatta ileride belki bizim başkalarına rehberlik ettiğimizi de görebiliriz Kupa Kralı'yla burada.
Yalnız dediğim gibi burada manevi bir rehberlik var. Gelecekteki yansıması bu şekilde. E, dolayısıyla bu bize de bir rehberlik olarak da gelebilir. E, bugün niyet etmemiz bile, yani bugün karar vermemiz ve düşüncelerimizi bile vermeye ve buna yatırım yapmaya kanalize ettiğimizde belki manevi bir yardım veya rehberlik de alabiliriz bu yönde. Bilginiz olsun. Şimdi e, mesaj kartlarımıza baktığımız zaman burada diyor ki birazcık aslında sıcaklaşmış bir e, sona geliş olabilir. Burada çünkü biraz e, Koç'ta dolunayda öfkeyi de görebiliyoruz. Biraz hafif fazla ben demeyi de görebiliyoruz. Dolayısıyla burada artık ki burada yakma ritüeliyle şunu söylüyor. Geride bırakmamız gereken hangi enerjiler varsa bunları bir yere yazıp yakma. Burada sakın insan isimleri falan yazmayın bu arada. E, buradaki olay bizim hani e, kişiye yönelik bir öfke değil, tamamen e, örneğin e, nasıl diyeyim, çok para harcıyordunuz. Gereksiz bir para harcama, çok tüketi, tüketme e, alışkanlığı geliştirdiniz. Bu tarz bir şey yazıp a, e, yakabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse umutsuzluk, kararsızlık, alınganlık gibi örnek veriyorum yani. Bu tarz şeyler. Burada sakın tabii böyle kişi ismi yakma, işte seni yaktım, senin üstünü çizdim gibi bunlar e, birazcık e, çok olgunca hareketler olmaz. Öyle söyleyeyim. Çok olgunluk dışı kalabilir. O yüzden bunu önermem. Hem de hoş da olmaz. Böyle bir şey yapmayın. Kişi isimleri yazmayın ama işte alışkanlıklarla alakalı e, yazılar yazabilirsiniz orada. Bir yakma ritüeli. Burada zaten bunu imajinasyon olarak da yapabilirsiniz. Bu arada illaki bir şey gerçekten yakmanıza gerek yok. Kafanızda bile bir şeyin, mesela atıyorum eski korkularınızı bir balonun içine, bir şeyin içerisine doldurup onun böyle göğe gönderdiğinizi ve o uzaklaştıkça içinizde kocaman böyle umut dolu, daha hafiflediğinizi, daha rahat nefes aldığınızı falan hayal edebilirsiniz. Bu da mümkün. Yani illa gerçekten de bir şey yakmanıza gerek yok bir, bu ritüel için. Bilginiz olsun. Ama dediğim gibi biraz öfkemiz artmış olabilir son zamanlarda. Biraz daha belki de ben demeye doğru da gitmiş olabiliriz. Ama artık bunun birazcık daha e, şey sonuna geliyoruz. Çünkü bu bizi öfkelendiren, bu bizi hırslandıran ve bu arada pratik planlar ya da işte anlık şeyler şeylerin de sonu gelmiş. Yani bugünü kurtarayım, yarın için plan yapayım değil. Artık bizim gerçekten karar vermemiz gerekiyor ve anın enerjisinde biz beynimizde bile karar verdiğimizde bu bizim gelecekteki enerjimize de, gelecekteki bize de yansıyacak. Çünkü şu an karar verdiğinizde iç huzurunuzla birlikte düzen ona göre, seçenekler önünüze ona göre çıkacak olabilir. Lütfen karar verin ama bu kararı sizi ne mutlu edecek ve siz mutlu olduğunuzda, huzurlu olduğunuzda nasıl çevrenize bu şekilde yansıtabileceksiniz aynı mutluluğu?
Buna yönelik bir karar verin. Lütfen gerisini düşünmeyin. Ya olur mu olmaz mı hesabına girmeyin. Sadece gerçekten mutlu olacağınız, e, bencilce istekler dışında ama burada tabii ki. E, hem sizi hem çevrenizi hem de işte daha da geniş ölçekli belki de işte kolektifi ilgilendirecek, dokunacak mutluluklar diyebilirim bu aldığınız kararla birlikte. Şöyle tarihlere ve burçlara vesaire onlara bir bakalım kapatmadan. altı sene Haziran ayı ve İkizler Burcu temsilcimiz var. Yengeç, Akrep ve Balık Burcu temsilcisi, dokuz ay ve dokuzuncu ay yani Eylül ayı temsilcisi, üç ay, ay pardon üç sene e, ve Yıldızlar kartıyla da burada Şubat ayı ve aynı zamanda Kova Burcu temsilcisini görebiliyoruz. Bilginiz olsun. Koç'ta Dolunay'la yine bir Koç Burcu da görmek mümkün tabii ki burada. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, kamerama çarptım. Çok güzel. Evet. Şimdi ikinci deste sahipleri. Bu birazcık beni şaşırttı açıkçası bu açılım. Çünkü oldukça fazla sizin de gözünüzden kaçacak gibi değil. Çok fazla kılıçlar var. Uzun süredir de bu arada bu kadar kılıçlar kılıçlar bir açılıma denk gelmemiştim. O yüzden beni birazcık şaşırttı. Şimdi merkezde anın enerjisinde ne mesajı var bizde? Kılıç onlusu, bir bitiş, acı da olsa bir şeyin bitmesi gerekiyormuş gibi. Oy, tamam, sayın sevgili yönetmenimiz Yuki de geldi, kabloya kondu. Onda, o da merak etti, yakından bakmak istiyor. Ee, peki dedik ya, e, acı bir bitiş, yani burada bir bitiş e, yaşanması gerekiyor. Bir konunun artık bitmesi gerekiyor daha doğrusu. Bu kafada da bitirme olabilir. Herhangi bir şey. Burada illaki böyle ilişkilerin bitimi olarak düşünmeyin bunu. Dediğim gibi yani bir düşünce tarzının bitişi olabilir, bir inanışın bitişi olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ya da üzerimizde etkili olan bir korkunun bitişi olabilir ama burada bir bitmesi gereken bir şeyler var şu anda. Bakalım sırasıyla peki yapmamız gerekenler neler? Kılıç üçlüsü, kılıç yedilisi ve tıls, ay tılsım diyecektim, değnek şövalyesi var burada. Şimdi kılıç üçlüsü ve kılıç yedilisinde şunu görüyoruz zaten. Bir kere işte e, kalp acıları, işte kırgınlıklar, aldatmalar, aldanmalar. Arkamdan iş mi çevrildi, arkamdan birisi bana ihanet mi etti, biri beni mi gözetliyor, herkes benim açığımı mı arıyor ya da gerçekten de arıyor da olabilirler bu arada. İşte bunlardan korkup, bu tarz korku, işte benim gönlüm kırılır, benim kalbim kırılır ya da işte başıma kötü şeyler gelir korkularıyla biz yol alamıyoruz, yeni sorumluluklar alamıyoruz sanki hayatımızda.
Burada bizden istenen şey şu anda bir şeyleri bitirip o bitmesi gereken her neyse şu anda. O yüzden dedim ya, bu videoyu şu an tıklamak istemediği tıkladıysanız şu an hiç gelmeyecek bu yorum size ama dedim ya, yani eğer gerçekten de o anın enerjisine çekilip de evet şu an bana bir mesaj var dediğiniz e, deyip de tıkladıysanız ne oldu Yuki? Deyip, deyip de tıkladıysanız muhtemelen bu mesaj size gelmekte. Dolayısıyla burada o bitişe karar verip, neyse o bitiş ve bu kalp kırıklıklarından veya işte başıma çok kötü şeyler gelir, şöyle şeyler olur diye bunları da kurgulamayıp birazcık içinde paranoya da var. Biraz işte izleniyorum, gözetleniyorum ya da insanlar yine beni sırtımdan vurabilir gibi bir algıdan çıkıp bizim yeni görev ve sorumluluklar üstlenmemiz gerekiyor. Geri gelirse yolculuk bu kartta var. Yolculuk yapılacaksa, yapılması gerekiyorsa yapılmalı. Yeni görev ve sorumluluklar alınacaksa ya da potansiyel neredeyse bununla alakalı bir işlem yapılmalı artık hayatımızda. Ama bizim dediğim gibi yolculuklar, yeni görev ve sorumluluklar üstlenmemizin vakti gelmiş. Harekete geçmemiz gerekiyor cesur bir şekilde. Peki bunu yaparsak gelecekte nasıl yansır, geleceğe nasıl yansır bu olay? Kılıç Kralı'yla hemen yanında Kupa Prensi var. Kılıç Kralı'nda şunu görüyoruz: çözüm, tamamıyla kesin bir çözüm. Özellikle çözümünü bulamadığınız bir sorunla alakalı. Bu şu anda bu soruna sahip de olabilirsiniz, bu sorunu yaşıyor da olabilirsiniz. Gelecekte kalacağınız bir sorunla alakalı geleceğe yansımasını da görebiliriz. Yani bugün verdiğiniz kararla geleceğe bu şekilde yansıyor olabilir ama burada özellikle duygusal konularla alakalı olduğunu düşünmekteyim. Küçük bir davet de olabilir. Bu beklediğiniz birisinden bir davet. Bu illaki tanıdığınız birisi olmak zorunda değil. Gelecekte de tanıyacak olabilirsiniz bu insanı. Yalnız burada E, gayet size bir teklifle gelen birisini görüyoruz. Özellikle böyle eteğindeki taşları dökme, dürüst bir şekilde konuşma var burada. Özellikle arkanızdan birisi sizin iş karıştırdıysa, kalbinizi kırdıysa ve şu anda dürüst davranamıyorsa, şu an bir şeyleri bitirmeniz, yapmayı bitirmeniz ve ardından da dediğim gibi gelecekte nasıl yansıyacak kısmını tamamen dürüst bir şekilde çözüm odaklı olarak eteğindeki taşları dökmesini görüyoruz. Gelecekte çok farklı bir şekilde yansıyabilir şu an aldığınız karar. Mesaj kartlarına bakacak olursak diyor ki rahatlık alanının dışına çık diyor burada. Ee, Kuzey ay düğümü geldi. Gitmemiz gereken hedef de e, kuzey yıldızımıza gitmemiz gerekiyor bizim. Gitmemiz gereken bir yer var ve yerimizde saydığımız sürece işler yolunda gitmeyebilir. Çünkü hayat bizim oraya gitmemiz için ısrarla e, sıkıntı çıkartabilir. Çünkü burada oyalanıyorsun. Burada oy- e ben burası iyi, bur- hayır burası iyi değil. O zaman sorun çıkartacağım. Çünkü burada durmanı istemiyorum. Başka bir yere aitsin ya da şu an şurada olmalısın diyen biri, bir enerji olabilir. Dolayısıyla rahatlık alanının dışına çıkmamız gerekiyor burada. Ee, gelecek korkuları, yarın korkusu, ihtimaller, bunlar sizi korkutmasın. Bunlar sizde daha da heyecan kaynağı olsun. Yani yarın ne olabilir acaba? Yarın yeni bir gün. Beni neler bekliyor acaba hayatımda gibi.
Ama dediğim gibi kuzey yıldızımıza gitmemiz gereken yöne doğru gitmemiz lazım. Oraya aitiz çünkü. Hemen yanındaki kartım birazcık böyle sıvı tüketimine vurgu yapan yirmi yedi numaralı bir kart. yirmi yedi numarası da sizin için bir mesaj olabilir yine aynı şekilde ama sıvı tüketmeyi de unutmayalım lütfen. Şimdi şöyle bir tekrardan bakalım tarihlere, burçlara vesaire. üç hafta, on hafta, yedi hafta ve aynı zaman aynı zamanda saat üç, saat on ve saat yedi anlamına da gelebilir aynı kartlar. Kılıç Kralı, İkizler, Terazi ve Kova burcu temsilcisi, Kupa şu, e, Prensi, Yengeç, Akrep ve Balık, Değnek Şövalyesi de e, Koç, Aslan ve Yay burcu temsilcisi bu arada. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Evet, hoş geldiniz üçüncü deste sahipleri. Bir kere merkezde çok güçlü bir kart var burada. Bu arada bir, iki, üç, dört tane büyük arkanımız var bu açılımda. Dolayısıyla bu destede, e, bu deste sahipleri için önemli diyorum. Aman iyi dinleyelim burayı. Şimdi anın enerjisinde güneş kartı var burada. Parlama, canlanma, barışmanın kartı. Dolayısıyla küslükler varsa anda gerçekten çekildiyseniz desteğe barışma der. Bunun yanı sıra motivasyonunuz düşükse, depresifseniz, uzun süredir depresyondaysanız eğer veya da kendinizi göstermekten çekinen, kamera önü insanı olamayan, sürekli böyle arka planda çekinik kalan birisiyseniz yine parlama kartı bu. Yani kendinizi gösterme, biraz parlama, motivasyonun artmasını gösteriyor. Canlanma. Kesinlikle canlanma. Çok güzel. Bu arada bu şeyi de gösterebilir. Başarınızı ve ününüzü de gösterebilir. Buraya vurgu da yapabilir. Bilginiz olsun. Şimdi peki ne yapmamız lazım? Nasıl adımlar atmalıyız ve bu gelecekte nasıl yansır? Ne var burada? Tılsım şövalyesi var, büyücü kartı var ve tılsıması var. Çok güzel. İki e, toprak ve ortada bir hava elementini görüyoruz. Çok da güzel bir yerleşim olmuş. Çünkü bizi dağıtmadan geçiyor. Topraklar toprakla başlayıp, yani kendimizden emin başlayıp, bizim elimizde zaten bir veri var şu anda, tamam mı? Kullanmamız gereken. Yani biz şu an farazi konuşmuyoruz. Olmayan bir şeyden bahsetmiyoruz. Tılsım şövalyesinde şunu görüyoruz. Sizin zaten elinizde bir veri var. Bu bir para olabilir. Bu bir yetenek olabilir. E, bu bir donanım olabilir. E, ama boştan gelmiyorsunuz. Zaten dolu olduğunuz bir konuyla alakalı bu yetenekleri kullanma, e, dış dünya tarafından sempatik algılanma, e, bütün güçlü, bütün güçlerini, bütün e, yeteneklerini, sezgileriyle birlikte kullanabilme e, gücü var burada. Ama dediğim gibi ya bir altyapı mevcut. Yani bu farazi, ya kendime inanıyorum, inanırsam başarırım, inanmak başarmanın yarısıdır gibi bir şey de değil ya. Zaten elinizde bir veri var. Bir donanıma sahipsiniz. İşte bunu kullanmak ve değerlendirmekten bahsediyor.
Canlanmamız gerek. O elimizdeki olan şeyi acaba uzun süredir görmüyor muyuz? Farkında mı değiliz kendimizin? Bizde bir şey var. Biz bir şeye sahibiz ve bunu kullanmamız gerekmekte. Tılsımasıyla birlikte uzun vadeli yatırımları görüyoruz burada. İş başvuruları olabilir, iş teklifleri olabilir yine bize gelebilecek olan. Parasal uzun yatırımları da görebiliriz burada, parayla yapılabilecek. Bunun yanı sıra ilişki ise eğer burada konuştuğumuz yine uzun vadeli güvenilir ilişkilerden bahsediyoruz burada. Ama dediğim gibi kesinlikle uzun vadeli, uzun e, umut vadeden yatırımları görüyoruz burada. Bu yatırım duygusal hayatımıza da olur, iş hayatımıza da olur, e, finansal durumumuza da olur, hiç fark etmez. Ya da donanımımıza donanım katmakla alakalı, okulumuzla, eğitimimizle alakalı da olabilir yine. Çünkü hem burada büyücü Merkür etkisinde, dolayısıyla burada Merkür deyince zihinsel aktiviteleri görüyoruz. Ee, bu eylemler dahilinde de eğitim hayatımızla alakalı yine yatırımlar, uzun vade, yüksek lisansımız, master'ımız vesaire derken veya da ekstra alacağımız eğitimler de gayet vurgu yapacak. Çünkü bizim parlamamız gerekiyor. Biz parlıyoruz zaten hali hazırda, bunu göstermeliyiz. Yani bir cevher var, bunu kullanmalıyız. Anlatabiliyor muyum? Yani buna yazık etmemeliyiz. Çok güzel bir şey var ortada. Peki bunu yaparsak gelecekte nasıl yansır kısmı da bir o kadar güzel. İmparatorla şeytan kartı yan yana. İmparator kartında ne vardı? Kontrol etme. İmparator artık kontrol elinde. Yani gelecekte kontrol sizde olacak. Liderlik aynı zamanda, değil mi? Peki ne konuda? Şimdi burada iki tane yorum çıkar ortaya. Neden? Satürn etkisindeki şeytan kartı aynı zamanda onuncu eve vurgu yaptığı için, yani kariyer evimize, kariyer evinde kendimizi bir lider olarak görme, müdürlük pozisyonu vesaire, yani lider bir pozisyonda olma, e, kontrol etme, organize etme halinde kendimizi gelecek yansımamızda, kariyer evimizde görebiliriz. Bunun yanı sıra buradaki şeytan kartı uçları gösteriyor, aşırılıkları gösteriyor. Hayatımızdaki aşırılıklarla alakalı bir kontrol geliştirme ve kazanma. Gelecekte artık aşırılıklarla alakalı kontrol sahibi olmuş bir ben görüyoruz orada. Yani sizi görüyoruz. Bu da yine çok iyi. Yani her iki türlü yorumunda da oldukça parlak, bunu söyleyebiliriz. Ee, bunun yanı sıra mesaj kartlarımıza bakacak olursak diyor ki rahatlamak için ya da kurtulmak için neye ihtiyacın var? Burada böyle bağlar varsa seni tutan ya da böyle içinde böyle bir sıkıntı, neye ihtiyacın var? Ne olsa rahatlardın? Bunu bir kendinize sorun bakalım. Ne geliyor orada? Peki gerçi cevap burada geldi birazcık da meditate geldi. Meditasyon kartı geldi aslında. Numarası otuz beş, İzmir'e selam. Ee, biraz belki işte meditasyon yapmak, rahatlamak ve o meditasyon halinde de belki e, zihnimizde o yürüyüşe çıkmak e, ve nereye gitmek istiyoruz, nerede olmak istiyoruz ya da o içimizde o asıl o güce dokunmak, e, oraya dokunmak, yani onu tekrardan keşfetmek, onunla el ele vermek, o gücün sıcaklığını ve hala olduğunu hissetmek, motivasyonunuzu yitirmiş olabilirsiniz.
Ee, geçtiğimiz sene zaten hani yitirtmeyecek şekilde değildi. Dolayısıyla olmuş mudur? Olmuştur. Ama cevhere yazık etmek daha korkunç olur. İçinizde mükemmel bir pot, e, po, e, potansiyel var. Onu kullanmak gerekiyor. Değerlendirmek gerekiyor. Ona yazık etmeyin. E, duygusal hayat için yansıdığında yine dediğim gibi barışmaları simgeleyebilir bizim için ya da sizi canlandıracak bir ilişkiye de vurgu yapabilir. Sizi yüceltecek, canlandıracak, e, motivasyonunuzu yükseltecek bir ilişkiye de vurgu yapabilir. Bilginiz olsun. Şöyle genel bir bakalım tekrardan. Tılsım Prensi var burada. Yani e, Boğa, Başak ve Oğlak Burcu temsilcisi. Aslan Burcu'nun da temsilcisi aynı zamanda e, Ağustos ayı temsilcisi bir kartımız vardı. E, bir seneyi gösteren bir kartımız var yine. Nisan ayı ve Koç burcu temsilcimiz. E, hemen yanında Merkür e, etkisinde ve çarşamba günlerine vurgu yapabilecek bir kartımız ve Oğlak Burcu temsilcimiz var burada. Yine aynı şekilde. E, atladığım bir şey var mı? Sanırım yok. Evet. Peki, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yardımcı olmuştur bu açılım sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.